Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir craftrise F P S arttırma videomuzda birlikteyiz. Hazırsanız başlayalım. İlk önce lobi esnasında kaç F P S aldığımıza bakalım. Şu anda yüz elli ve yüz yirmi F P S ara-, aralarında dolaşıyoruz. Şu an en az yüz iki F P S'e düştü. Bunu isterseniz bir kişilik S-, Skywars'a deneyelim. Arkadaşlar şu anda ortaya gidip sadece F P S odaklı oynayacağım. Bakalım en az kaç F P S'e düşecek. Hemen. Tam bu savaş esnasına bakamadım F P S'e. Hemen şu bulu alıp karşıdaki adama gidiyoruz. Hatta o gelsin, bekleyelim. Şu an en az yüz elli sekiz F P S'e kadar düştü. İsterseniz bunu bir de F P S arttırma ayarlarımızı yaptıktan sonra deneyelim. Hemen slash lobby yazıyorum chat'e. Arkadaşlar E S C basıp sağ alttaki roket işaretini tıklayıp en fazla F P S seçiyoruz. En fazla F P S seçtikten sonra E S C basıp ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan video ayarları diyoruz. Ve buradan ise görüş mesafesini sekiz yapıyoruz. Buradan detayları tıklayıp bulut yüksekliği altı yapıyoruz. Bataklık renkleri kapalı. Kenar yumuşatma kapalı. Atılan eşyalar gerçekçi. Yarı saydam hızlı. Tamam deyip çıkıyoruz. Buradan performansa tıklayıp hızlı yüklemeyi açıyoruz. Smooth F P S kapalı. Sisli dünya kapalı. Hızlı hesap kapalı. Yavaş arazi yüklenmesi kapalı. Sarsılmayı göster kapalı. V B O'ları kullan kapalı. Blokları farklılaştır kapalı. Değişken bakış açısı kapalı. Arkadaşlar oyun içi ayarlarımız bittikten sonra hemen oyundan çıkıyoruz. Şu anda oyundan çıkmış bulunmaktayız. Ve Windows'umuzun arama kısmına craftrise yazıyoruz ve giriyoruz.
Şu anda CraftRise'e girmiş bulunmaktayım. CraftRise'ın lobisine geldikten sonra sol altta ayarlar kısmına tıklıyoruz. Buradan bellek yazan yere tıklayıp en yüksek seçiyoruz. Ben üç gigabayt RAM en fazla sekiz gigabayt RAM'in olduğum için üç gigabayt seçebiliyorum. Hemen buradaki ayarları yaptıktan sonra Windows'umuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan depolamaya tıklayıp akıllı depolamayı açık yapıyoruz ve akıllı depolamaya giriyoruz. Buradan buradaki hepsini açtıktan sonra en altta yazan on dört güne tıklayıp bunu otuz gün yapıyoruz. Sonra en altta akıllı depolamayı çalıştır diyoruz. Sonrasında burada yaptığımız ayarlar bittikten sonra arama kısmına grafik ayarları yazıyoruz. Grafik ayarları yazdıktan sonra CraftRise'ın dosya konumunu buluyoruz. Hemen CraftRise'ın Launcher'ı tıklayıp yüksek performans diyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.